Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün alt santral dişin özelliklerini çalışacağız sizinle birlikte. Gerçek diş üzerinde olacak. Şimdi alt santral dişimizi elimize aldığımızda ilk önce sağ mı sol mu onu belirlememiz gerekiyor. Bu sağ mı sol mu olduğunu kök kısmından kolaylıkça anlayabiliriz. Kök kısmı distale doğru eğimli olacak. O zaman eğim gösterdiği yer taraf neresi burada? Bu taraf. O zaman burası distal kısım olmuş oluyor. Distal kısmı bu tarafta olduğuna göre mezial kısmı bu taraf olacak. O zaman biz bu dişe otuz bir numaralı dişimiz diyebiliriz. Yani bu şekilde duracak insan ağzında. Burada e, eğim gösterdiği yer burası distal ise burası mezial. O zaman sol dişimiz olduğunu anlamış oluyoruz. Bu da e, otuz bir numaralı diş olduğunu göstermiş oluyor. Şimdi bu yani otuz bir numaralı dişte hangi dişimiz derecek olursa, olursak sol alt e, olmuş oluyor. Sol alt e, santral dişimiz olmuş oluyor. Şimdi burada bakarsak e, labial kısmından yüze bakan kısmına bakacak olursak iki tarafta da bu dişte neredeyse eşit bir şekilde görmüş oluyor. Aslında mezial tarafı biraz keskin, distal biraz daha yuvarlak ancak e, bu santral ve alt santral ve alt laterallerde özellikle bunu görmemiz daha zor olmuş oluyor. Bu, bu dişte gördüğünüz gibi neredeyse ikisi de eşit, yani keskin ya da yuvarlak şekilde değil, ikisi de aynı görmüş oluyoruz. Bu yüzden biz bu dişte e, kök kısmından e, neresi distal neresi mezial olduğunu görmüş olduk, bulmuş olduk. Ancak daha belirgin bir dişte keskin tarafın insizal kısmında keskin tarafın mezial taraf olduğunu söyleyebiliriz. Servikal çizgiye baktığımız zaman burada köke doğru ilerlemiş bir servikal çizgi görmüş oluyoruz. Kök kısmında da normal düz bir şekilde iniyor. Gelişimsel olarak bu dişimizde yok. Buradan distal kısmına geçtiğimiz zaman bu tarafı distalle, distal kısmına geldiğimiz zaman distal kısmında burada biraz e, diş taşı falan ve burada beklediğinden tam e, göremiyorsunuz. Şimdi biraz heh, açtım orayı. Şimdi mezial kısmındaki, şey distal kısmındaki buradaki servikal çizgiyi görmüş bulunduk. Servikal çizgi krona doğru ilerlemiş bir şekilde görüyor iseniz, heh, şimdi daha iyi görüyorsunuz.
e, kron kısmına gitmiş olduğunu görüyoruz. Mezial kısmına bakacak olursak bakın mezial kısmı da krona doğru gidiyor. Ancak mezial kısmı daha fazla kron içine girmiş bulunuyor. Distal kısmı ise daha e, az kron içine girmiş oluyor. Distal kısmı bir buçuk milimetre ise burada gördüğünüz mezial kısım şöyle iki buçuk milimetre kron kısmına giriyor. Burada önemli olan mezial kısmın daha fazla krona girdiğini bilmek. Burada da gelişimsel oluğu izleyebiliyoruz. Bakın şurada dümdüz, yani siz kamerada gör, göremiyorsunuz büyük ihtimalle, ancak elimizde sondu aldığımızda ve üzerini gezdirdiğimizde burada hafif bir çöküntü olduğunu fark ediliyor. Burada gelişimsel bir oluk var şu an şu tarafta. Bu e, buradan lingual kısmına baktığımız zaman, lingual e, tarafını çevirdiğimiz zaman bizi singulum karşılamış oluyor. Singulum alt santral dişlerde e, en az belirgin olduğu olan dişimiz, yani singulumun en az belirgin olduğu dişimiz e, alt santral diştir. Ve burada da gördüğünüz gibi singulum biraz daha az bir belirgin. Buralarda santral fossalarımızı görmüş oluyoruz. Bakın santral fossalarımız var. Ve singulum e, tam mit, e, ortada e, belirgin olmuş oluyor. Kök kısmı da düzgün bir şekilde aşağı iniyor. Mezial kısmına geldiğimizde servikal çizgi krona doğru ilerlediğini görmüş oluyoruz. Krona doğru ilerliyor. E, mezialde distale göre daha fazla krona gittiğini söyledik. Şimdi e, dişi distal tarafından incelediğimiz zaman neleri görmüş oluyoruz? <clears throat> Burada labial yüz, e, bir dakika netlesin hafif. Burada labial yüzü görmüş oluyoruz. Singulumu görmüş oluyoruz. Labial yüzündeki hafif bir kurvatürü görmüş oluyoruz. E, bu şekilde e, görebiliyoruz. Şimdi mezial hop, şöyle mezial kısmına geldiğimiz zaman ise mezial kısımda e, gördüğünüz gibi şurada singulumu görmüş oluyoruz. Öbür tarafta da e, yine labial yüzdeki eğimi görmüş oluyoruz. E, mezial kısım distal kısmına göre biraz daha geniş olduğundan distal taraftan baktığımızda hafif bir mezial tarafı görmüş oluyoruz. İnsizal kısımdan baktığımız zaman singulumun tam ortada olduğunu görüyoruz. Ve insizal kısmı baktığımızda orta üçlüde kadar biraz hafif yuvarlak olduğunu görüyoruz.
Burada da fark edebileceğiniz gibi orta üçlü kısmında, şurada orta üçlü kısmında daha yuvarlak, yukarı gittikçe yuvarlaklık bitip orta üçlüden itibaren yukarı doğru kırk beş derecelik kadar da bir açı olması gerekirken, yani kitap bilgisi öyle yazıyor. Ancak burada o kadar bir e, açı yok, fark ettiyseniz bu dişte. Biraz daha az bir belirgin açı var. Zaten normalde de santral dişe göre daha, yani üst santral dişe göre daha az bir açılanması gerekiyor. Daha az bir açıyla yani yukarı doğru gitmiş, yani daha az bir belirgin eğim var, yani onu demek istiyorum burada. Ee, bizim santral dişimiz, yani alt santral dişimiz ve alt lateral dişimiz neredeyse aynı özelliklere sahip. Ancak bunun ikisinin arasındaki farkı nasıl anlayabiliriz? Bir singulumdan anlayabiliriz. Şu alt santral dişin daha az bir singulumu var, şu gördüğünüz gibi. E, alt lateral dişin ise daha belirgin bir singulumu var ve e, alt lateral dişin kron boyu alt santral dişe göre daha büyük oluyor genellikle. Yani kitabi bilgide bu şekilde yazıyor. Şurada da hatta alt santral dişim olması gerekiyordu, bir saniye. Şu alt santral e, dişim ve e, alt lateral dişim, yanlış söyledim. Alt lateral dişte e, biraz daha belirgin singulum ve e, kron boyu daha yüksek olması gerekiyor. Şimdi tabii ki de e, ikisi de farklı <laughs> insanların dişi olduğundan biraz daha şey, yani size alt santral dişin kron boyu biraz daha yüksek gelmiş olabilir öbür dişe göre. Yani alt santral daha yüksek gelmiş olabilir, ancak kitabi bilgi bu şekilde e, olduğunu bilmeniz gerekiyor. Her insanın dişi kendisi e, farklı farklı dişler olduğuna, farklı bir büyüme biçimi olduğundan e, ikisini tam olarak karşılaştıramıyoruz. Ben size sadece klinik e, olarak değil, teorik olarak da bu bilginizi ol- olmasını söylüyorum. E, ve gördüğünüz gibi lateral dişim biraz daha kök boyu daha uzun, genel olarak daha büyük bir diş alt santrale göre. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.